De seni düşündüm durdum. Nereye baksam hep seni buldum. Seni yaşadım, seni yaşattım. Sen benim için vazgeçilmezsin. Unutmam seni, yine severim. Alın yazımsın, yemin ederim. Aşığım sana, doyamıyorum.
İnanılmaz bir kalabalık. Milyonlar yürüyor sevgili dinleyiciler.
Ne de güzelsin, bakamıyorum. Seni sevmeye kıyamıyorum. Bu ne büyük aşk, doyamıyorum.
Ağlama, üzülme. Biz bu vatanı sen ağla diye değil, gül diye kurtardık. Hadi gel.
Bugün Cumhuriyetimizin
Yüzüncü yılını doldurdu.
en büyük bayramdır. Kutlu olsun.
Açtığın yolda yürüyoruz ilelebet. Bizi biz yapan seni çok seviyoruz Cumhuriyet.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar.